Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Hoş geldiniz. Hız kesmeden belamız gelsin. Fransız 1500 geldi. Sicilya'ya girdim. Tamam, böyle devam edelim. Ver bunu. İşte bunu bu seviyede yememesi lazımdı ama. Tamam. Bir çek daha. Gel böyle. Atı böyle çekebilir. Şu var mı ya? Mantıklı. Böyle. Tamam. Şimdi ara bir şah var mı? Var var. Ara bir şah var. Tamam. Şimdi böyle. Burada biz avantajlı kaldık. Şimdi terk etti. Çok kısa sürdü. Biz avantajlı kaldık ama o kadar da avantajlı kalmadık ya. Bu oyun oynanır da. İki tane çok iyi hamle. Yürü. Tamam. Yine burada iyiyiz. Rok. Şimdi burayı istiyorum. 1, 2. Değil mi? Tabii. Abi 5.7. Gayet iyiymiş. Bundan sonra ne yapabilirmiş?
Böyle oynayacaksın. Ya ben bu maçı zaten kazanırmışım. Güzel oyundu bence. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.